Gün eve geldim yatılı okuldan. Böyle bir on iki on üç yaşında varım yokum. Annem ağlıyor, ağlamış. Yani burnu tıkanmış, sesi öyle işte. Niye ağladın be kadın dedim. Anne dedim. Yok bre more dedi, ağlamamışım dedi. Dedim ki anne ağladın niye? dokuz kişilik ailenin altısında körlük olduğunu düşün. Dedi ki Ebre dedi evladım dedi. Çok üzüleyim bre dedi. Oldunuz hepiniz kör bre evladım dedi. Anne dedim o anki çocuk aklımla. Biz dedim fakir değil miyiz dedim. Öyle der demez sinirlendi. Ne vardır bre dedi. Ayıp midir fakirlik dedi. Yok anne dedim, onu demiyorum dedim. Düşünsene dedim, bu evde altı kişi daha görseydi. Elektrikleri ışıkları yaksaydı biz elektrik faturamızı nasıl ödeyecektik? Benim annem o günden sonra Ebre dedi evladım doğru söyleysin bre dedi. Sarıldı bana filan. Gülüştük ağlaştık neyse. Şuna inandım yani, bir insan bakış açısını değiştirmeden acısını değiştiremez. Dünyanın neresinde yaşıyorsanız yaşayın. Neye sahipseniz sahip olun ya da neyi kaybettiyseniz kaybedin. Bakış açınızı ona göre değiştirmediniz mi hayatınızın asla iyi gitme şansı yoktur. Çünkü her pencereden kötü görünmez bir şey. Birini kapatacaksın, diğerini açacaksın.
Eyvallah.
Nereden nasıl bakacağını bileceksin.